Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün e, bugünkü videomuz kardeşimle V S açacağız. Aramda klasik V S, ilk kanı alan, ilk kuleyi alan kazanır. üçte bitiyor.
Gel bakayım aslan parçası.
O da yanımda bu arada. Ee, tek temennim üç sıfır bitmesin de.
Boş yapma kardeşim.
üç sıfır bitmesin. üç sıfır kazanmayayım.
Aynen kardeşim. üç sıfır bitmesin. üç sıfır kaybetme.
üç sıfır kazanmayayım da bir video kısa olmasın ya. Biraz uzun olsun. Aa, ikisi de çok güçlü. Hangisini alsam ya?
Birader hayatımda neredeyse bir, iki ya da üç kez oynadım. Dışarı.
Erdem, <laughs> ben ilk defa oynayacağım.
O iki üçünü de kulüpte oynamıştım.
Ben ilk defa oynayacağım.
Acaba bunu girmez. Bunu gireyim.
Ben ilk defa oynayacağım Erdemciğim.
Kardeşim ilk defa oynayacaksan vururuz ağzına.
Ay ulan.
Ne aldın lan? Ka Allah'ım karet mi aldın? Bir de döversin ki o W açınca ben combo yapmam lazım.
Stunlıyorsun bu arada.
Combo yapmam lazım.
Evet. Combo dedin oğlum, bir iki tane skill kullanacaksın.
Hayır oğlum işte o skill'lerin olması lazım. Kolay değil mi oğlum o skill'ler?
Hep hep olacak oğlum. W Q yapacaksın lan. Erdem daha başlamadan aldım birader. Ve seninki menzilli ve güçlü bir şampiyon. Gerçi benimki de boş bir şampiyon değil ama rüne bakar mısın? Girdiğim rüne bak.
Kardeşim <laughs> çok şey yarayacak ya. Beni öldürünce koşarsın artık depara kalkarsın kardeşim.
Yani büyü. Aslında manam yok ama neyse alacağım ya.
Hemen şunu.
O, o var ya, keşke şey alsaydım ya. Var ya, aklım yetmedi. W'dan var benim. Full can doldurabilecektim. Mana yok. Direkt şey yapıştırsaydım keşke. Büyü direnci. Çok güzel olurdu. Arkadaşlar bu arada bu şampiyonu ilk defa oynuyorum. Kostüm olduğuna bakmayın. İlk defa. Gerçekten ilk defa oynayacağım. Ama gene yaparız bir şeyler ya.
Hemen.
O pasifi bir çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi.
Ah be.
Kardeşim bir canımızı fullleyelim de. Erdem bu kadar vurdun da yazık oldu be, vurduk be ya.
Delikanlı. Öyle çok konuşmayacaksın.
Ben bir daha beş level oldum.
Hadi lan yürü oradan.
Kardeşim ulan. Oğlum girmeyecektim de. <laughs> Niye girdim lan harbiden ben?
Kardeşim Melih Amerika'dasın. Melih üç sıfır Melih.
Oğlum bunlar hep şey arkadaşlar biliyorsunuz. Ee, <laughs> çocuk sevindirmek sevaptır. Biraz sevinsin de yaptım açıkçası. Sur ver. Ben veremiyorum.
<laughs> Ulan. Ay o kadar kötü oynadı ki oyun sür vermesine bile izin vermiyor. Görüyorsunuz değil mi?
Ulan ya.
Rezalet oynadı oğlum, sen niye çarpmadın ki? Çarpmıyor. Şey çarpmıyorum. İnfaz diye girmedin.
İnfaz girdim zaten.
Sen niye infaz atmadın? Ölmezdim ama.
Ölmezdi oğlum. Oğlum buradan girmeyecektim de heyecana kapıldım bir anda. <laughs> Oğlum var ya bugünlerde ben çok heyecanlı oynuyorum. Ben bir range şampiyonu verse oğlum, verdiği şampiyonları söyleyeyim mi? Neydi? Biri Khaleed, diğeri neydi hatırlamıyorum.
Diğeri Aurora'ydı benim.
Aurora daha iyi bu arada. Niye Aurora almadın?
Sana ne? Yendim.
Hadi davet et, davet et, boş yapma.
Bekleyeceksin kardeşim. Hayırdır?
Mesela, mesela ben davet edeyim mi?
Dur ben diyorum. Bekleyeceksin. Biat edeceksin.
Ay ay ulan nasıl kaybettik? <laughs> Nasıl kaybettik? Kule altı girdim öldüm.
<laughs> Şimdi üç sıfır bitiyormuş. Ben de ne geçelim seninle.
Oy oy. Arka, arkadaşlar arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba arkadaşlar.
Oğlum gene güzel pik geldi lan bana.
Ya bana da güzel pik geldi de. Ben bu oyunu pek ben bu hero'yu pek oynamıyorum.
Bunu alacağım ya. Alalım bakalım. Erdem benim gizli main'im geldi.
Benim de çok gizli. Ben bile bilmediğim <laughs> geldi.
<laughs> O kadar bilmiyorsun yani.
O kadar bilmiyorum böyle.
Hayda. Bu arada tuttum mu tek yersin. Ama sen tuttun ben de tek yerim. İkimiz de çok cılızız. Tabii sen daha cılızsın ama.
Hayır. Sen tuttun mu ben kaçamam. Ama sen ben tutarsam sen kaçarsın.
Aynen. Neyse free.
Kaybettim şimdi. <laughs>
Biraz free win gibi bu maç.
Bir bir mi diyelim.
bir bir geldi ya Allah Allah. Ama gene ben heyecan yaparsam biliyorum benim heyecanımı biraz durdurulmuyor. Kule altı mule altı kaybettim bu savaşları bile kule altı girebiliyorum. Az önceki V S'de arkadaşlar fark ettiyseniz ben dayak yiyordum. <laughs> Ona rağmen kule altı girdim yani. İşte böyle manyağım ben.
Hayır yani önde de yakalanmamıştım.
İşte oğlum ben manyağım. Sabretsem belki alırdım da küçük bir ihtimalle olsa. Sabredemedik ama bunda sabredeceğim gibi. <laughs> Direkt girip kule altı Allahu Ekber diye dalıyormuşum.
Korkanın çocuğu olmaz.
Erdem o çaldasın değil mi şerefsiz? Ben de diğer çaldayım.
Bana ne?
Kardeşim.
Oy ulan beynim durdu. Arkadaşlar gördün.
Amerika'dasın Meli.
Ultime elli iki saniye var. Amerika Amerika kardeşim. Kardeşim Amerika'dasın. Erdem dörtler olamadın ya. Niye oldu öyle oldu?
Oğlum niye ben öldürüyorum oğlum harbiden?
<laughs> Oğlum no, ben diğer ormanı aldım, küçük ormanı. Bir tane minyon alıp tek dört oldum.
Ama bu şerefsizlikti. Ben öyle bir şey yapmadım.
Niye yaptım ya? Öyle bir şey yok Erdem. Allah Allah.
Hadi tamam hadi.
Sur ver, ben veremiyorum. Video var orada. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Delikanlı merak etme.
Putperest halleye. <laughs>
Müslüman.
Hacı Hacı Erkürt'ten tokat. Yani kolay bir filmdi arkadaşlar. Ben demiştim bir seviyesinde ilk başta öleyim dedim. Adam ciddiye aldı, görüyorsunuz. Direkt daha dört level yapmadan kestik adamı. Hemen Siri gelsin arkadaşlar. Siri köz getir. Yengen yanıyor. <laughs> Yengen kurudu.
Bu arada sen bu V S kazanamayacaksın.
Umarım kazanamam Erdem. Ama kazanırsam. <laughs> Hadi davet et de gerek. Ha senin davet etme süren var değil mi kardeşim? Hadi bakalım.
Gel gel kardeşim gel gel gel.
Gel gel sarışınım gel. Hayda. Şimdi ben bunu alsam. Evet ben bunu alayım. Ben alayım bunu arkadaşlar. Ben bunu alayım, akayım alemlere. Ne diyorsunuz?
Delikanlı.
Sana güzel bir şey geldi. Sen öyle bir gülüşün var. Senin bu piç gülüşünü biliyorum ben. Güzel bir şey geldi.
Delikanlı güzel geldi de.
Bu arada bu... Oha! Sen seçtin değil mi?
Niye?
Sana kostüm göstereceğim. Oğlum Alfa'nın bir tane kostümü var. Ben bunu ilk defa... Ayda.
E oğlum iyi misilleme ne?
Oğlum ben <laughs> yanlışlıkla girdim ona ama iyi ki girmişim.
Misilleme girmeseydim oyun başı geçecektim seni direkt.
<laughs> Aynen. Ulan yanlışlıkla girdim abi. Yemin ederim sana yanlış şey. Alfa'nın kostümüne bakıyordum. <laughs> Transa girdim.
Oğlum bunun şey giriş animasyonu değişmiş lan. Giriş kapak fotoğrafı gibi değişmiş.
Evet evet. Güzel olmuş.
Ne zaman değişti lan bu ben? <laughs> Ne zamandır oynamıyorum Natalya'yı.
Oğlum bayağı şey gelince de işte oğlum bu. Neydi onun adı? Next gelince.
Hmm.
Direkt zırh botuyla başlayıp seni oyun başında outplay ederdim de neyse. Canını yakmayalım o kadar. Sıkıntı bu arada Natalya ya.
Ben senin o misillemeni bir kere alayım, o güzel misillemeni. Akacağım alemlere akacağım. Bu arada misilleme acaba şey geçiriyor mu? İnfaz geçiriyor mu?
Geçirir tabii oğlum, niye geçiriyor? Gerçek hasar vurmuyor mu? Vuruyor.
Gerçek savuruyor da. Kardeşim o misilleme. Şimdi ben vururum gerçek hasar yansıtır falan. Gerçek hasar yansıtır falan.
Kardeşim. Kardeşim.
Sen yine orman mı aldın?
Hayır. Bir yana vurdum direkt. Kardeşim sen kör müsün acaba?
Sus konuşma lan.
Bu arada
Oğlum şey joystick kayıyor ama.
kardeşim Allah Allah. Görünmez ataydı kesmezsin ya.
Oğlum sana yemin ederim var ya kasmasa.
Hala şimdi burada ağlamayalım.
Tamam hadi gel hadi gel hadi.
Ben ben bu telefonla beş yüz puan kastım o telefonla. Arkadaşlar ben telefonları değiştirdik de bu V S'lik. Kardeşim biraz ağlıyor gibi.
Hem o kadar saat yemezdim ben normalde yani orada.
Nereden bilemiyorum yani şimdi. Ben o telefonla beş yüz puan kastım. beş yüz elli puan kastım.
Bir de amına koyayım misilleme ne ya?
E kardeşim işte
Sokuk. Yanlış girmiş. Yanlış girdiği için kazandı hadi.
arkadaşlar cidden bu arada o da kostüme odaklanmıştım. Ulan şansa. iki bir Erdem en son bir sıfırdı. Ne oluyor ya?
Evet bir sıfır. üç iki olacak.
Arkadaşlar dua ettim, Allah'ıma dua ettim üç sıfır bitmesin diye. Bakın işte üç sıfır bitmedi. üç bir bitecek. üçün birini aldı Erdem mesela şu anda.
Hadi gel lan boş yapma. Gevşek.
Erdem şu an tilt oldu. Bir tane daha güzel şampiyon gelirse bitiririm bunu. Oo Erdem. Erdem bitti mi diyelim, ne diyelim Erdem? Ha?
Öyle miydi?
Bitti bitti Erdem, bence bitti. Ne diyorsun ha?
Lan zarım vardı. Keşke zar atsaydım yani.
Bence bitti Erdem. Hı? Ee, bitti mi Erdem?
Ben bitti demeden bitmez kardeşim.
Arkadaşlar infaz girmese miydim? <laughs> Bir misilleme patlamaz mıydı ya? Erdem. Nasıl keseceğim beni?
Ya bu ne lan böyle?
<laughs> Arkadaşlar ben geçen sezon Hylos'ta global kasmıştım bu arada. Bunu da buradan belirteyim. Ego kasmak gibi değil. Bildiğin ego kasmak bu. <laughs> Geçen sezon Hylos globaldim. İlk bine falan girmiştim yani. üç bin üç yüz küsur M M R kasmıştım. Tabii sonra ilk defa M M R kasmıştım ben. Sonra baktım M M R'lar sezon sonunda bir sıfırlanıyor. Bir daha kasmayacağım dedim arkadaşlar. O yüzden şu an M M R kasmıyorum herhangi bir hero'da. Her hero oynuyorum. Her hero'yu oynamaya çalışıyorum. Yani burada global bir Hylos var. Büyü abi.
Eski globallerden kim kaldı abi?
Zaten bak ben normal maçta da Hylos oynarken ilk item bunu alıyordum. Bunu her Hylos bilmez yalnız.
Çünkü cahilsin.
Erdem direkt ormandan başlama, yanına geliyorum çünkü. <laughs> Orman aldırmam sana. Ben alamazsam sen de alamayacaksın.
Senin bana mısın ne yapacaksın? Oğlum ben on beşte böyle bekleyeceğim ki. Bu, bu V S uzar yani söyleyeyim.
Bilmiyorum artık Erdem. Yani
Oha senin o menzilin ne oğlum?
kardeşim ay ben bastım sonra sen gittin.
Ben de W'nin alanına girmedim oğlum senin. O menzil ne amına?
Kardeşim işte böyle bir şar. Oğlum ben bu yüzden bu çarla... Oğlum sen zırh deliyorsun bu arada. <laughs> Haksızlık var. Oo kardeşim.
Ya tam level atladığında atlamışım ya. Sokayım böyle işe.
Ben şöyle canımı toplayayım da biraz. Beleş can. Sen mal mısın lan? Bu arada öldün ha. Arkadaşlar görüyorsunuz Global Hylos böyle oynanır. <laughs> üç bir mi bitti maç? Ulan Erdem ya. O video kaç dakika? on iki dakikada öldü. Oğlum kaybettin ya.
Ya oğlum ne Hylos gelmiş ama ne yapayım ben şimdi Hylos'a? Tam bir kere kastı için kaybettik.
Ulan ya. Ne?
Neyse hadi.
Arkadaşlar bir tane daha bonus V S atalım mı?
Atma.
Kardeşlik için. Atalım atalım.
Atma.
Atalım ya.
Atmayalım. Atmayalım.
Atalım oğlum kardeşlik için. Gir hadi.
Ya sen kardeşliği önemsiyorum.
Çık.
Videoda <laughs> uğraşıyorum.
<laughs> Ulan üç bir yendim arkadaşlar. Tamam bu V S İzmirli üç R D M S R bir olarak bitti. Tamam. Ama bir tane daha video uzun olsun diye. Şimdi çaktırmayın arkadaşlar. Video uzun olsun diye. Eğlencesine. Bu arada yorumlara yazın gelmek isteyenlere ve bir vs bir atarız ama ses gelmeniz lazım. Ses de böyle bu şekilde. Discord'dan açarız. Bir şekilde iletişime geçeriz. Oradan beraber V S atarız. Hatta eğlencesine arkadaşlar görüyorsunuz. Burada oyunculuk değil gelen pikler önemli. Ve biraz da şans yani. Birazcık değil bayağı bir şans. Neyse, son bir tane daha V S atalım. Sonra kapatalım videoyu. üç bir. Erdem'e bir tane güzel bir hero geldi.
Oğlum bu maç bu maç üç iki bitecek kardeş. Ben bak ne dedim sana iki el önce? üç iki bitecek dedim. üç iki bitecek bu maç.
Erdem. Şimdi az önce <laughs> neyse. Bunu mu alayım arkadaşlar? Bunu alırsam mana da, mana da geberirim yani. Bu var ya. Bir de beklemez.
Bu çarın manası var mıydı acaba ya?
Hangi çar?
İşte bu çar.
<laughs> Söyle, söylesene.
Bu çar. Kardeşim bu çar.
Hadi sen söyle ben de söyleyeyim. Lan bu kardeşlik şeyi.
Yo ben bunu şey sayarım. Hiç umurumda değil.
Şu an üç bir ama.
Tamam.
İyi. Normalde de zaten beş vs oluyor genelde profesyonel şeylerde falan. beş tane maç oluyor. üçünü kazanan, üçünü alan kazanıyor. Sonuncusunu yapmış oluyoruz biz işte. Bunu sayıyoruz o zaman. Kazanırsan üç iki, kaybedersen dört iki Erdem bu arada.
dört yüz mal. Senin ben matematik hocam.
dört bir işte. Ben bunu mu alayım? Bunu alacağım arkadaşlar ya. Erdem beceremedi biz beceririz.
Hmm. Ne ya? Saber.
Erdem beceremedi biz beceririz. Kostüm de böyle arkadaşlar bu arada. <laughs> Beleş çıktı yani, yanlış olmasın.
Saber.
Kostümün güzelliğine bakın, evet.
Ekrana <laughs> yansıyor.
He?
Televizyonun ekranına yansıyor.
Sabahtan beri yansıyor muydu?
İlk defa şu an, şu an fark ettim.
Arkadaşlar ben bunu nasıl keseyim? Neyse, sıkıntı yok, halledeceğiz. Oyun sonunda bekleriz. <laughs> Belki bir olayı falan yaparız, Allah affetsin.
Beyler bu arada bir dakika dur düşüneyim. Bunun manası var mıydı lan? Yoktu ya.
Yoktu oğlum.
Var mıydı?
Yok yok. Eminim oğlum.
İnşallah yoktu. Yoksa bok yedin oğlum sen.
Ne yaptın? Ne yapacaksın?
Oğlum döveceğim seni. Ne yapacağım? <laughs> Kafana vuracağım.
Ma man o manası yok da. Ne alacaksın? Tam olarak ne alacaksın? Manyak herif.
Hmm, item olarak mı? İtem olarak normal aynı item alacağım. Manası beni ilgilendirmez.
Arkadaşlar. Safe oynamamız lazım. Terizla'yı imkanı yok. Havada, karada, suda ne kadar item kasarsak kasalım.
Tamam.
Thamuz işte. İmkanı yok, kesemeyiz. Ultiyi açacak. Q, W, Q, W, Q, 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 Q. Çar bozuk arkadaşlar kısacası. Selamünaleyküm. dört level oldu eleman. Oğlum orman aldım ben daha geç gerçi ben minyonu kesmedim. Böyle sıkıntı yok. O da can dolduracak ama biz de can dolduracağız. Yuh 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 yuh. Bir saniye. Şu an ulti avantajımız... Ay arkadaşlar biraz hızlı <laughs> oldu sanki. Ya abi şimdi geçen Hyloski maç gibi oldu. Ha, bu tür şampiyon Saber itemsiz bu tür şampiyonları bir sik yapamıyor affedersiniz ama.
Ya kardeşim. Ben ne dedim bak iki üç el önce ne dedim ben sana ya?
Ne dedin?
Thamuz dedim, Thamuz demedim pardon. Thamuz dedim.
üç iki bitecektin değil mi?
Allah çarpacak üç iki bitecek dedim.
Kim kazanacak ama ben kazandım.
Ben ben kimse kazanacağını söylemedim ben. üç iki bitecek dedim. Tövbe şimdi maaşa bak. <laughs> Kim dedi orada? Sen üç sıfır dedin, üç iki bitirdin ben maçı.
Öldüm bu arada.
İki saatte sen de konuşuyorsun salak.
<laughs> Eee, kardeşim.
<laughs> Ben telefonu yana bırakmışım diyor, ben seni öldürdüm.
Eee, <laughs> Neyse arkadaşlar.
<laughs>
Gördüğünüz gibi vesaire bu şekilde olacak. beş beşte bitiyor. Yani pardon beşte bitmiyor. üçte bitiyor. üç olan kazanıyor. Ee, onun dışında ilk kule alan ve ilk iki alan kazanıyor. Ee, V S atmak istiyorsanız tabi bu ciddi V S değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eğlencesi, tamamen eğlencesi, troll, zaten rastgele. İkimizin çarında da neredeyse tüm hero'lar olduğu için gerçekten rastgele oluyor. İkimizin çarında da neredeyse doksana yakın hero var. doksandan fazla hatta benim çarımda. Hatta doksandır ya. doksandan fazla demeyeyim de. doksan tane hero var. Tamamen rastgele oluyor arkadaşlar. Erdem neyse soru ver de bir kapatak videoyu.
Vermiyorum hadi kapatma. Video açık kalacak.
Kardeşim uza. Neyse ben, ben soru vereyim. O verdi tamam. Dediğim gibi işte yorumlara yazıp V S'ye gidebilirsiniz. Sizlerle de V S çekeriz. Ödül yok arkadaşlar. Herhangi bir ödül veremiyoruz. Çünkü öğrenciyiz. Paramız yok. Ayrıca kanalın e, herhangi bir e, bin abone olmadığımız için şu anda herhangi bir para kazanamıyoruz.
Abone olursanız böyle V S'lerde haftada bir tane yaparız. Bir tane iki yüz ellilik kostüm çekiliş yaparız. Hatta çekiliş değil, direkt kazanana verebiliriz yani. Böyle bir şey de yapabiliriz. Abone olup like at, abone olup like atmayı unutmayın video hoşunuza gittiyse. Kendini
Hatta aldığınız Hero'nun kostümü veririz en son hayatta. İstediğiniz Hero'nu.
istediğiniz hero'nun bir kostümünü veririz yani arkadaşlar. O onu çok dert etmeyin. Neyse, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.